Gelen bir helakta inanmış olanlardan da bu helaktan etkilenenler oluyor mu? Olmuş mu?
Öyle olanlar var, öyle topluluklar var. Ama burada Hazreti Hud'un civarındakilerin helak olmadığını, Allah onları tırnakta hani Kur'an kelimesi söyleyip kurtardığını söylüyor. Hazreti Nuh'ta olduğu gibi, Hazreti Salih'te olduğu gibi.
Hmm.
Yani ama bazı mesela Ashab-ı Sebt var, Cumartesi ashabı. Arada tebliğden vazgeçmiş, yılmış ve bu suskunlukları onaylamak, kötülüğü onaylamak, zulmü onaylamak, zalimin bileğini güçlendirmek anlamına geldiğini bildiği halde pozisyon almayanların da onlarla beraber arada kaynadığını bildiğimiz topluluklarda var. Burada kaynamayı özel ihmal açısından, aa siz de melek oldunuz ya, tüh, biz onlara dememiştik ama yani Mikail araya karıştırmış haşa. Ya böyle değil. Olur mu? Bu araya karışma onların yüzünden oluyor. Onlar kötülerin arasına karıştıkları için o kötülerin başına gelen dokunuyor. Kur'an da söylüyor bunu. Zulme yaklaşmayın, zalime meyletmeyin, zulme meyletmeyin. Ateş size de dokunur diyor. Mesheder demek, dokunur. Ateş ne yapacak? İçimize mi girecek? Yani böyle yaratık filmi gibi. Dokununca yanıyoruz zaten. Size de dokunur demek yanarsınız yani. Zulmün ateşi sizi de yakar. Bir zalime yanaşıyorsanız, kaynayıp gidiyorsanız zalim bir toplumun arasına, onlara dokunan size de dokunur. O zaman böyle bir zulüm ateşinin kavuracağı bir toplulukla aranı açacaksın demek. Arada kaybol, tedbir yap, çaktırma filan. O ateş gelince sen de yakar kardeşim. Onu Kur'an söylüyor. Meyletmiş oluyorsun çünkü.